Öncelikle herkese merhabalar. Ben Profaj Dijital Reklam Ajansı'ndan Burak. Ee, yaklaşık beş altı ay kadardır e, sosyal medya uzmanı olarak çalışmaktayım. Ee, sizlerle daha önce hazırladığımız blog yazılarının e, video anlatımlarını gerçekleştiriyoruz. Öncelikle reklam ajansı seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Bu konu hakkında bahsedeceğiz. Ee, biliyorsunuz ki dijital çağla birlikte tüm işler, tüm sektörler, e, yapılan tüm çalışmalar, ürün ya da hizmetler dijital anlamda kendine bir yer buldu. E, bu dijital sektörlerde de e, ürün ve hizmetler marka bilinirliği ve satışı ön plana getirdi. Ve bunun için de e, olmazsa olmaz içerikler, e, görsel tasarımlar, videolar, e, animasyonlar, tanıtım filmleri gibi birçok e, içerik hazırlanması adına bu işleri e, dijital reklam ajansları üstlendi. Ayrıca web tasarımı, dijital reklamlar, Google reklamları, YouTube reklamları, ayrıca YouTube içerikleri e, ve bu dijital dünyanın tüm hizmetlerini dijital reklam ajansları kendi bünyesinde tamamladılar. Ee, ve sizler de işletmeniz için bir dijital reklam ajansı seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini biz yedi başlık altına değerlendirdik. Bunları ele alırken e, ilk başta tecrübelerden bahsedeceğiz. Çünkü öncelikle çalıştığınız ajansın tecrübeleri oldukça önemlidir. Çünkü dijital sektör yaklaşık e, yedi sekiz sene gibi kısa bir e, süre zarfında var olan bir sektördür. Ve bu alanda da e, gerçekten bu alanın başından sonuna kadar bir e, iş yapmış mı ve geçten her senede her e, çalıştığı firmayla tecrübelerini geliştirmiş mi, bunları görmeniz gerekecek. E, ve siz de e, bu ajansa bir projeye imza atarken ekibini ve işini büyütebilmesine e, fırsat tanımanız lazım. Çünkü e, yapılan işler ve gelişen sektörlerle beraber reklam ajansının büyümesi, e, aldığı işler ve kendini geliştirebilmesi buna paralel olarak ilerliyor. E, bu şekilde reklam ajansı ve yeni işleri ve elde ettiği tecrübelerden yararlanarak daha sağlıklı ve profesyonel bir şekilde yürütüyor. Bunu göz ardında bulundurabilirsiniz. Çünkü e, yeni açılan bir ajansın ve gerçekten e, sektörde e, çok geçmişi olmayan kişiler tarafından açılan ajansın yaptığı işlerle e, sizin verim almanız söz konusu değildir. Bunu hatırlatmak isteriz. Ve reklam ajansının ekip yapısı şöyle bir durum var. Reklam ajanslarının içinde bir web tasarım ekibinin olması lazım, yazılım ekibinin olması lazım ve bunların beraber entegre bir şekilde çalışması lazım. Onun yanı sıra grafik tasarım ekibinin olması lazım, sosyal medya ekibinin olması lazım, reklam ekibinin olması lazım ee, ve e, video prodüksiyon, fotoğraf, animasyon gibi bir ekibinin olması lazım. Şöyle, çünkü reklam ajansı ne kadar ekip ve uyumlu halde çalışırsa ve ekipte gerçekten herkes işini en iyi yaparsa alacağınız hizmet de o derece iyi bir sonuç verecektir. Çünkü atıyorum e, grafik tasarım ekibini sosyal medyadan biri yaparsa ya da reklam işini yine atıyorum sosyal medyadan biri yaparsa bu sağlıklı olmaz. Yine aynı şekilde web tasarımının e, arayüz tasarımını yazılımcı yaparsa, yani grafik tasarımcı yapmazsa, e, bu işler bir araya gelirse gerçekten e, kötü sonuçlar elde edilebilir. Böylece e, bunu da göz ardında bulundurmak lazım ve seçtiğiniz ajanslarda ve her alanda çalışan kişinin olmasına dikkat edin. Çünkü e, bir kişi ya da iki kişi birçok iş alanında e, tecrübeli olduğunu ve başarabildiğini söylese de ve gerçekten bu sağlıklı olmayacaktır. Çünkü birçok kişinin yapabileceği işi bir ya da birkaç kişinin yapması e, hem işin kalitesini düşürecektir hem de sizin verdiğiniz çabanın ve emeklerin karşılığının olmamasına tekabül edecektir. Hizmetler. Öncelikle reklam ajansında e, tam hizmet ajanslarının e, tercih edilmesi daha ön planda olacaktır. O konu, o konuya da birazdan geleceğiz. E, tam ve eksiksiz bir hizmet almanız için orada çalışan ekibin tam olması gerekmektedir. Mesela grafik ekibinden e, beklenti billboard, gazete ilanı, afiş tasarımı, baskı işleri, reklam tasarımları, mobil arayüz tasarımları ve birçok alanda e, hizmet alabilmeni sağlayacaktır. Yine prodüksiyon ekibinden animasyon, seslendirme, video çekimi, e, kurgu, e, fotoğraf çekimi gibi birçok hizmeti alabiliyor olmanız gerekmektedir. Çünkü e, olan ekibin her alanda e, tam hizmet verebilmesi sizin yaptığınız işinde e, daha iyi sonuç vermesini sağlayacaktır. Yani bir reklam ajansının video prodüksiyon ekibi yoksa, o reklam ajansı yapacağı işi farklı bir yere yaptırıyorsa gerçekten bu da çok sağlıklı olmayacaktır. Ve şöyle atıyorum bir işi beş farklı kişiler ya da beş farklı ajanslar yapıyor olacaktır. E, bu da e, hem iletişim açısından hem hız açısından hem de işin profesyonelliği açısından büyük sıkıntılar yaratmaktadır. Konum ve hizmet, e, konumu ve hizmet verebildiği hakim olduğu pazarlar. Öncelikle bulunduğu ilde e, ve çevresindeki firmaları iyi bilmeleri, işte insanların yaşayış biçimini, e, sosyal medyada veya internette geçirdiği süreyi iyi bilmeleri, oradaki insanların gerçekten neleri, yani içerik olarak neleri sevebileceğini, neleri sevemeyebileceğini ya da nasıl bir e, içerik planlaması yapılması gerektiğini bilmelidir. Bu da sizin reklam ajansı seçiminde öncü olmanız gerekmektedir. Çünkü e, bulunduğunuz alanla ilgili sizin e, hedef kitlenizin gerçekten de o kişiler tarafından iyi algılanabilip algılanamadığını öğrenilmesi gerekmektedir. E, çözüm ortağınız konumu itibariyle sizlere doğrudan ilişki kurabiliyor olması gerekmektedir. Çünkü yapacağınız toplantılarda ve görüşmelerde bir araya gelebilmeniz çok önemlidir ve aynı zamanda e, müşterinizin de gerçekten kendi hedef kitlesinin iyi bilinmesi gerektiği çok önemlidir. Çözüm önerileri, çünkü ajanslarla yapılacak işlerde birçok ajans birbirinden ayıran özellik çözüm önerileri, kreatif çalışmalar, yapılan işe daha farklılık katabilme, ilgi çekici olabilme ve gerçekten birçok alanda çeşitli işleri iyi bir kalitede sunabilmesi açısından birçok farklılıklar elde edebiliyordur reklam ajansları. Çünkü orada çalışan kişilerin bakış açısı ve markayı iyi tanıyıp onun hakkında geliştirdiği projeler ve e, öne çıkardıkları gerçekten e, reklam ajanslarının en önemli e, amaçlarından biridir ayrıca. Ücret tarifesine gelecek olursak yapacağınız hizmetle alakalı e, bir ücret sınırlandırması yapabilirsiniz. Öncelikli olarak bazı işlere ağırlık verebilirsiniz. Örneğin web sitesi sizin için daha önceliklidir. Sosyal medya daha az önceliklidir ya da reklam daha çok önceliklidir. Bu sıralamayı yaparak sizin bütçenize uygun bir şekilde çalışmak istediğiniz reklam ajansı ile bir araya gelmeniz lazımdır. Çünkü e, yapacağınız bir dijitalleşme sürecinde fotoğraf ve video çekimi yanı sıra grafik tasarım, reklam, sosyal medya ve bütünsel alanda tam ve eksiksiz eksiksiz olarak yere, yerine getirmeniz sizler açısından daha iyi olacaktır. Ee, ve siz de bu işleri yaparken bütçenizi ona göre ayarlamanız gerekmektedir. Hizmet içeriği. E, tam hizmet bir reklam ajansı basın, radyo, televizyon, sinema ve satış noktası reklamlarının yanı sıra fuar, sergi, marka adı yaratma, kurumsal kimlik oluşturma, sosyal medya hesabı yönetimi, web sitesi tasarımı, mobil uygulama yapımı, halk ilişkileri etkinliği gibi birçok hizmeti ortak strateji ve pazarlama çerçevesinde sunmaktadırlar ve sizin de yapacağınız gibi birçok ajansın e, alacağınız hizmetin ne olduğunu bilmek en büyük hakkınız ve alacağınız hizmetin kimler tarafından yapıldığını ve o yapan kişilerin de gerçekten donanımlı olup olmadığı hakkında bilgi sahibi olmak ajans seçimi yaparken göz önünde bulundurması gereken e, konulardan biridir. Şöyle reklam ajansı tipleri ve ajanslardan alabileceğiniz hizmetleri sizler için bir araya getirdik. Onlara değiniyoruz. Tam hizmet ajansları. Markalar için en çok tercih edilen ajans türüdür. Çünkü dediğimiz gibi bir dijitalleşme sürecinde bir markayı oluşturup onu e, dijitalle yani internette tanıştırma sürecinde öncelikli olarak web sitesi e, çok önemli. Tabii web sitesi oluşturmadan önce bir markanın kurumsal kimliği var mı yok mu ya da kurumsal kimlikte ne gibi değişiklikler yapılması gerekiyor. Bunları ele almanız gerekmektedir. Daha sonra bu süre, süreç tamamlandıktan sonra e, tam hizmet reklam ajansından web sitesi tasarımı, fotoğraf çekimi, video çekimi, sosyal medya yönetimi, e, yine aynı zamanda grafik tasarımı, baskı tasarımları, katalog, broşür, e, bannerlar, yine web sitesiyle alakalı arayüz tasarımları ve reklamlar, Google reklamları, YouTube reklamları, Instagram yani sosyal medya reklamları gibi bunların tamamı hiz-, e, tam hizmet ajansına girmektedir. Aynı zamanda e, Ajanslardan alabileceğiniz tüm hizmetlerin aynı ajansın içinden olmasına da özen göstermeniz gerekmektedir. Butik ajanslar şöyle belli bir alanda uzmanlaşmış ajanslardır. Örneğin video prodüksiyon ajansları. Sadece yaptığınız işin tanıtım videosu, işte animasyon, üç D modelleme, işte herhangi bir seslendirme, klip çekimi, video çekimi, özel gün prodüksiyonları, senaryo yazımı gibi bu alanlarda yaratıcı içerikler oluşturan ve gerçekten az kişi, yani dört, üç, üç dört kişi tarafından hazır oluşturulan butik ajanslar da vardır. Bu ajanslar e, video prodüksiyon alanı olduğu gibi web tasarımı da olabilir. Sadece web tasarımı yapılır o ajanslarda. E, onun dışında e, herhangi bir sosyal medya desteği, video prodüksiyon desteği, reklam desteği yoktur. Sadece belli alanlarda belli hizmetler veren ajanslar vardır ve bunlar butik ajanslardır. E, yaratıcı projeler üretmeye odaklanın, medya planlaması, pazar araştırması gibi konulara girmeden daha sınırlı alanda özel hizmet verirler. E, bu ajanslarda e, amaç fikir ön plandadır. Yani yapılan bir web sitesi ise e, web sitesini en iyi şekilde hazırlarlar ve diğer hiçbir şeye karışmazlar. Ve bu sizin gerçekten ajans seçiminizde e, yani ne yapmak istediğinizle alakalıdır. Çünkü birçok hizmeti bir yerde almak istiyorsanız butik ajans, yani birçok butik ajansla çalışmak yerine tek bir tam hizmet ajansıyla çalışmanız daha avantajlı olacaktır. Yerel ve ulusal ajanslar öncelikle e, dijitalleşme ile birlikte, yani iş yerlerinin olduğu her yerde ajansların olması gibi bir durum söz konusudur. Ancak yani reklamcılığın geçmişe dayanan ve televizyonla, gazeteyle, e, sinemayla gelen geçmişi İstanbul kökenli bir e, kurum olmasını sağlıyordur ve bu reklam ajansları e, tüm sektörlere hizmet verebilmek adına dijital reklam ajansları oldular ve bunun içinde de web sitesinden e, sosyal medya yönetimine, grafik tasarımından reklam hizmetlerine kadar birçok hizmeti verebildiler. E, İstanbul ajansları da bunları kendi bünyelerine dahil etti ancak her şehirde, hemen hemen her şehirde dijital reklam ajansları da kendini göstermeye başladı. Çünkü insanlar e, dijitalleşmenin çok önemli olduğunu anladılar. Bu Konya'da da olabilir, Urfa'da da olabilir, Mardin'de de olabilir, İzmir'de de olabilir. Yani şöyle e, bulunan bölgenin tüm işletmeleri bu iş, reklam ajansına ihtiyaç duyduğu için o bölgelerde birçok yerel ve ulusal ajans söz konusu olmuştur. Bu sebeple de e, siz de yapacağınız e, ajans seçimlerinde yerel ya da ulusal olarak ajansları değerlendirip ya da ulusal ajanslarla da iletişim problemlerinizi nasıl gidebilirsiniz bunları da değerlendirip sizlere en iyi hizmet verebilecek ajanslar hakkında bilgi alabilirsiniz.
Sanal ajanslar şöyle ki sanal ajanslar e, belli bir yeri olmayan, hizmetlerini uzaktan halleden e, ve belli bir bölgeye bağlı kalmayan ajanslardır. Tamamen dijital ortamda e, ve mail üzerinden, e, ortak doküman çalışma dosyaları üzerinden yapılan hizmetlerdir. E, sanal ajanslarda birkaç kişiden oluşturulmuştur ve e, yine birçok hizmeti değil belli başları hizmetleri verebilmektedir. Örneğin bir web sitesi tasarımını bir sanal ajansa e, yaptırabilirsiniz ve sanal ajanstan da sadece web sitesi tasarımı alırsınız ve onunla alakalı görüşlerinizi de e, görüntülü e, konuşmayla, telefonla halledebilirsiniz. Çünkü sanal ajansların bir yeri olmadığı için bir ekipleşme durumu da söz konusu değildir ve bir profesyonellik de çok beklenemez. Bu şekilde bunun yanı sıra grafik tasarım, prodüksiyon, reklam danışmanlığı gibi alanlarda da sanal ajanslar görülebilir. Ee, yine bu ajanslar aynı e, e, kitle üzerinde çalışmış insanların kendi için yaptıkları işlerdir. Yani daha çok freelance işleri de bu sanal ajansların içine katabiliriz. Çünkü gerçekten freelance yapılan e, işlerde de sanal ajans örneği çok sık görülmektedir. Benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere diyorum.